Yani biz emin olun ki Bülent Arınç'ın hevesini kursağında bırakacağız.
Barajı aşamazsan kendinde ara. Millete kabahat bulma.
Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, AK Parti Bursa İl Başkanlığı'nda basın toplantısı düzenledi. Hedefine sık sık tartışmaya girdiği HDP Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ı aldı. Tehdit ettiğini iddia etti.
Demirtaş veya HDP'liler bir yerde demişler ki biz parti olarak seçime girer %10 barajı aşamazsak bizim milletvekili çıkaramamamız halinde Türkiye karışır. Çözüm süreci tehlikeye girer. PKK bundan istifade eder veya PKK'nın işine yarar.
Arınç bu defa baraj konusunda Demirtaş'la girdiği tartışmada baraja giremezsen suçu kendinde ara diye gönderme yaptı.
Diyelim ki kazanamadınız. Niye bizi dağa çıkmakla tehdit ediyorsunuz? Ve misal verdim. Barajı aşamazsan kendinde ara. Millete kabahat bulma.
Arınç basın toplantısında Davutoğlu'nun hastalandığını, programlarını iptal ettiğini de söyledi.
Dün gece saat 4'e kadar, 04'e kadar Başbakanımızın çalışmaları devam etmiş. Ancak birkaç günden beri devam eden bir şiddetli öksürük, solunum sıkıntısı doktorların tavsiyesiyle kesin istirahat etmesi gerektiği söylenmiş. Bugün katılması gereken Karabük İl Kongresi'ne Sayın Başbakanımız katılmıyorlar.
Ancak bu iptaller akıllarda soru işareti bıraktı. Ailenin korunması, kadınların çalışma hayatı, nüfus oranı konularına değindiği toplantıda son derece neşeli ve sağlıklı bir görüntü çizmişti.
Anneye ve bebeğe ilk altını devlet takacak.
Taraf gazetesinden Hüseyin Özay'ın haberine göre seçime giderken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Beşir Atalay'ı AK Parti listelerini belirlemek için görevlendirdiği iddia ediliyordu. Bu haber sonrasında Başbakan Davutoğlu'nun programlarını iptal etmesi, Davutoğlu'nun durumdan rahatsızlık duyduğu yolundaki söylentileri artırdı.
Umudu Başbakanımız Ahmet.